Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle B M W E doksan üçte üçüncü bölümdeyiz ve arabamıza yeni parçalar geldi, onları takacağız. Öncelikle ilk ürünümüz tabii ki de B M W'nin olmazsa olmazı Batman ayna kapakları. Bunların montajını yapacağız. Bunlar tırnaklı şekilde orijinal çıkıp bu takılıyor, üstüne geçme değil. Şimdi orijinalleri çıkartıp bunları takalım. Evet, orijinali söktük arkadaşlar. Burada son olan yine. Ben onu da takıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu an montajımız bitti. Ee, görüntü bu şekilde. Çok haşin duruyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Karşıdan baktığınız zaman çok güzel duruyor. Şimdi e, tabii ki video sonunda bunların videosunu yine koyarım. E, şimdi böbreklere geçelim. Hem hava çok sıcak, hızlıca yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, e, ikinci ürünümüz bu. Bu nedir diye soran olanlar varsa e, hava filtresine, hava filtresine giden e, rüzgar normalde buradan geçerek gidiyor. Biz e, bunları ızgaranın içine koyacağız ki hava buradan daha iyi gelecek. Yani şu şekilde göstereceğim, gelin. Aşağıdan baktığınız zaman kırmızı bu şekilde gözüküyor. Yani bu uzaktan daha farklı gözüküyor. Şimdi montajdan sonra göstereceğim size. Şimdi sırada böbreklerimizi takmak kaldı. Buralar içeride, tamam. Böbreklerimiz de evet şu şekilde. Gayet şık. Bunları tamamen şunları temizledikten sonra takacağım. Evet, ürün bu şekilde arkadaşlar. Tamamen çift çizgili siyah ve orijinal kendinden M şeritli kırmızı, koyu mavi ve açık mavi olacak şekilde. İçeriden de kırmızılar şu şekilde gözüküyor ve bunu güneşe karşı daha iyi göstereceğim size. Arkadaşlar finalimiz bu şekilde. M böbreklerimiz ve M şeritlerimiz, içeride de görünen kırmızı detaylarımız. Tabi burada biraz daha pasif gözüküyor ama ee, insanın kendi gözüyle çok bariz içeride böyle hafif belli. Hani bir şey olduğu belli içeride. Onun dışında ayna kapakları da çok hoş duruyor. Ben beğeniyorum yani. Kimisi beğenmiyor. Hatta bana yapmamaları için de söyledi. Bırak orijinal kalsın falan filan dediler ama ben beğeniyorum yani. Hoşuma gidiyor. Ee, Daha güzel şeylerimiz var. Sipariş ettik ama e, şu anlık elimizden gelen bu. Buraya bir spoiler sipariş ettim. Henüz daha gelmedi. Onu da taktıktan sonra arabanın arkayı da toplamış olacağız şurayı. Ondan sonra videolarımıza devam edeceğiz. Ama şu duruşu yetmez mi? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hadi çao.